Evet, hazırsan.
Tam hazır değilim.
Değil misin?
Değil.
Harbi mi?
Tamam, başlayalım.
Bu biziz. Şu anda dünyanın en korkunç oyunlarından birisini oynamak üzereyiz. Eğer ki yanlış bir hareket yaparsak sonsuza dek şeytani varlıkların bize bulaşacağı söyleniyor. Ve ayrıca bu videoda denediğimiz tek korkunç olayın bu olduğunu düşünüyorsanız maalesef yanılıyorsunuz. Çünkü bu videoda geceleri yapmamanız gereken en korkunç yedi şeyi test edeceğiz. Bu yüzden başımıza bir şey gelmemesi için bize dua edin.
Görmüş olduğunuz gibi önümüzde içinde görevler bulunan bir kutu var. Ve bu kutunun içerisinde geceleri yapılmaması gereken yedi şey var. Ve abimle beraber bu kutunun içerisine elimizi daldıracağız ve rastgele hangi görev çıkarsa bu gece onu yapacağız. Peki buna cesaretin var mı?
Ben bir şey diyeyim mi? Ben bu videoyu çekmek istemiyorum. Başımıza çok büyük belalar geleceğini hissediyorum. Yani ne yapacağımızı bile bilmiyorum.
Totişkon yiyorsa başlayabilirsin.
Bakalım gece yapılmaması gereken görevlerden ilki hangisi?
Hadi çek.
Alıyorum.
Dur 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 bekle bekle. Şu an bir cesaretimizi toplamamız lazım. Arkadaşlar sizden ricam her like bize bir cesaret olsun.
Doğru.
Şu anda herkes videoya like atsın.
Şimdi yüz bin like gelirse yüzde yüz cesaretim olmuş oluyor.
Aynen öyle.
O zaman o iş sizde. Hemen halledin. O zaman beni burada yalnız bırak.
Tamam.
Hadi. Evet. İlk görevi ben çekeceğim. Bakalım hangi paranormal aktiviteyi gerçekleştireceğim, onu test edeceğim, merak ediyorum. Aldım. on dakika boyunca aynaya bakmak.
Aralarında en kötüsü bu.
Harbi mi?
Çünkü bu on dakika boyunca aynaya bakan insanlar şunu diyor. Neyse ben spoiler vermeyeyim, videoda izlesinler.
Oğlum anlatsana.
İzlesinler. Yok yok.
Korkutma beni.
Yok, böyle çok değişik şeyler görüyor musun aynaya karşı?
Ben bunu es geçsem içeri tekrar girersem.
Gel gel buraya, gel buraya, gel buraya.
<laughs> Ya Musa yapma bak.
Sana çıktı. Sana çıktı.
Bunu, bu görevi sen mi hazırladın?
Ben de dua ediyordum bana çıkmasın bu.
<laughs> Sen mi hazırladın bunu?
Evet.
Ben başladım daha. İlk turdan böyle bir şey başladık ha.
Hadi bakalım.
O zaman geçelim hadi.
Buyur, seni aynanın karşısına alalım.
Hadi.
Hadi hadi hadi.
Evet arkadaşlar, bana çıkan görevi yapmak için aynayı karşıma koydum ve kronometremi başlatacağım birazdan. Bakalım on dakika boyunca aynada kendi kendime baktığımda neler yaşayacağım çok merak ediyorum. Çünkü araştırmalara göre bir insan on dakikayı geçik bir şekilde aynada kendine bakarsa psikolojik sorunlar yaşayabiliyormuş ve aynada farklı şeyler görebiliyormuş. Bakalım doğru mu yanlış mı test edip göreceğiz. Kendimi şu an hazırlıyorum. Kronometremi başlattığım anda sadece aynada kendime bakacağım. Başlattım. Deneyin ilk dakikasında her şey normal ilerliyordu. Tuhaf bir şeyler görmüyordum. Yani her şey gayet sakindi. Ama birinci dakikadan ikinci dakikaya doğru ilerlediğimde halüsinasyonlar görmeye başlamıştım. Sanki yüzüm deforme olmuş gibiydi. Kendimi ilk defa böyle görmüştüm ve bu durum beni korkutuyordu. Dakika ilerledikçe durum daha da kötüleşiyordu. Çünkü zar zor ikinci dakikalara gelmiştim. Ve gördüğüm halüsinasyonlar dördüncü dakikaya kadar devam etti. Beşinci dakikaya doğru ilerledikçe aynaya daha çok yaklaşma isteği geliyordu. Çünkü kendimi küçülmüş gibi görmeye başlamıştım. Altıncı dakikaya geldiğimde ise bir an karşımda ayna olduğunu unutmuş gibiydim. Sanki karşımda bana benzeyen birisi oturmuş beni izliyor hissiyatına kapılmıştım.
Kendime şu an odaklanamıyorum. Sanki ciddi anlamda karşımda başka birisi şu an oturuyormuş gibi hissediyorum. Bu durum yedinci dakikaya kadar devam etti. sekizinci dakikaya geldiğimde ise beni çok korkutan dakikalardan birisini yaşadım. Çünkü kendimi kötü bir varlık olarak görmeye başlamıştım. Bu durumun etkisinden çıkmak için gözlerimi ovuşturup tekrar aynaya baktım. Dur, gözlerim çok kamaşıyor. Kendime daha fazla uzun süre bakamayacağım gibi. dokuzuncu dakikalara geldiğimde ise yüzümü tam anlayamadığım bir hayvana dönüştüğünü görmeye başladım. Sanırım o hayvan leopardı. Ve nihayet onuncu dakikaya ulaşmıştım. Tam bu dakikalarda yüzümün yavaş yavaş şekil değiştirdiğini görmeye başladım. Bir dakika, yüzümün kaydığını böyle yüzüm sanki birisi aşağı birisi yukarı doğru kayıyormuş gibi hissettim. Oo, çok kötü. Bunun anlık bir şey olduğunu düşünürken yanıldığımı fark ettim. Çünkü bu durum saniyeler ilerledikçe daha da artıyordu. Bundan dolayı aşırı derecede korktum ve deneyi bitirmek durumunda kaldım. Böyle ki artık bir süre sonra odağım bozuluyor, kendime odaklanamıyorum. Bir anda gözüm kararıyor ve tekrar geri geliyorum. Öyle bir şey yaşadım. Hayatımda hiç bu kadar kendime uzun bakmamıştım aynanın karşısında. onuncu dakikaya kadar dayanabiliyorsunuz ama on dakikadan sonra psikolojiniz bozulabilir. O yüzden fazla aynaya bir cidden bakmamanızı tavsiye ediyorum. Hiç güzel şeyler yaşamadım. Bu arada onuncu dakikam dolmuş. Daha fazla bu aynaya bakmak istemiyorum. Size karşı dönün birazcık. Evet arkadaşlar, hatta onuncu dakikayı açtım bir yere. Görmüş olduğunuz gibi. Yani size şöyle bir şey söyleyeyim. onuncu dakikaya kadar dayanıyorsunuz ama sürenin sonlarına doğru yaklaştığınızda yüzünüzün kaydığını veya ne bileyim karşınızdaki kişinin sizsiniz ama sanki sizle konuşuyormuş gibi hissiyata da kapılabiliyorsunuz. O yüzden onuncu dakikadan sonra kafayı yiyebilirsiniz. Aynanın karşısında çok uzun fazla süre durmamanızı tavsiye ediyorum. Bir an önce bu atmosferden hemen çıkmak istiyorum. Diğer görevleri görmek istiyorum. O halde geçelim hadi.
Şimdi sıra bende. Allah bismillah. Çekiyorum, ne çıkacak? Ruh çağıran ritüelleri yapmak.
Aha, sen yandın.
Oğlum bu direkt. Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Sen direkt direkt ruh direkt ruh çağıracağız. Bunu bunu birlikte yapacağız bu arada.
Bir dakika ya. Direkt o zaman ben bugün cinleniyorum herhalde.
<laughs> Tövbe de oğlum, üç harf falan de.
Tövbe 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 tövbe.
Hazır öyle öyle ismi kolay kolay ağzına alma. <laughs> Şimdi bunu bu arada birlikte yapacağız.
Ruh mu çağıracağız?
Birlikte ruh çağıracağız.
Shit.
Aa, bu, bu görevi kim hazırlamış ya? Bizim ekipten birisi mi yazmış bunu? Bilmiyorum.
Şu an rahat rahat konuşuyoruz ya.
Hı hı.
O ritüelin karşısına geçtiğimizde
Ben bu gece uyuyamayacağım ki zaten. Bak bu videoda başımıza çok tuhaf şeyler geldi. Ben bu gece uyuyamayacağım kesin.
fazla merak iyi değil.
Bence de. Bu arada keşke bunu sen tek başına yapsan ama maalesef ritüel yaparken iki üç kişiye ihtiyaç var. O halde gidelim birlikte ritüel yapalım.
Oğlum ben küçükken tuvaletin kapısını kapatıp odaya kaçan çocuğum. <laughs> Benim ne işim var ruh çağırmakla?
İşte YouTuber olunca böyle oluyor hadi. <laughs> Bu oynayacağımız ruh çağırma ritüelinin yurt dışındaki ismi Charlie Charlie.
Charlie Charlie mi oynayacağız?
Biliyor musun, daha önce hiç oynadın mı?
Yok, daha önce oynamadım.
Ben hemen size anlatayım. Bu oyun için bir kağıda ve iki kaleme ihtiyacımız var. Öncelikle bu beyaz kağıdın üzerine evet hayır yazacağız. Yani şu şekilde böyle kağıdı ortadan ikiye çiziyoruz. Diğer taraftan bir çizik atıyoruz. Buraya evet yazacağız. Buraya hayır yazacağız. Kağıda yazılarımızı yazdıktan sonra bu kalemleri alıyoruz. İlk kalemi öncelikle kağıdın tam ortasına yerleştiriyoruz. Diğer kalemi de onun üstüne koyuyoruz. Artı şeklinde olacak şekilde. Koyduktan sonra eğer ki bu odanın içerisinde bizi izleyen herhangi bir ruh varsa şu an Ona soru soruyorsun ve o sana cevap veriyor.
Ha. Hı hı.
Evet, hayır şeklinde.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şimdi ruhlar bizi çağırmıyor. Biz niye ruhları çağırıyoruz? Niye onları rahatsız ediyoruz kardeşim? Hani korktuğumdan değil. Yanlış anlamayın. Şurada delikanlı adam. Yani erkekliğimize toz kondurmayız. <laughs> Onlar bizle uğraşmıyor. Biz onlarla niye uğraşıyoruz?
Canımız sıkılıyor demek ki. Ha?
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? O kağıtları çekene kadar hiç gerilmemiştim. Şu an gerildim biliyor musun? Sen inanıyor musun böyle şeylere? Ben ilk önce onu sormak istiyorum.
Ben çok inanmıyorum. İnanmadığımdan dolayı test ediyorum zaten.
Ben de çok inanmıyorum. İnanmak da istemiyorum açıkçası.
Evet, hazırsan.
Tam hazır değilim.
Değil misin?
Değilim.
Harbi mi?
Tamam başlayalım. Bu arada seçim kağıdı gibi evet hayır ne abi?
Şimdi.
<laughs>
<laughs> Şimdi ama ruh, ruh bak şimdi ben soru sorduğum zaman kalem evet'e doğru da dönebilir, hayır'a doğru da dönebilir.
Yani biz şimdi ruhun siyasi tarafını mı öğreneceğiz?
Ey ruh diyeceksin.
<laughs> Ne diyorsun?
Dalga geçme bak.
Tamam şaka yaptım ruh.
Bak vallahi dalga geçme.
Ruh. Ey.
Dalga geçme, dalga geçme Musa dur.
Tamam tövbe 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 tövbe.
Bu arada bu oyun yurt dışında çok popüler. Bütün lise öğrenciler gece bir yere toplanıp oynuyorlarmış. O yüzden bakalım ne kadar doğru şu an test edeceğiz. Hazır mısın?
Tamam hazırım.
Ey ruh! Oğlum arkamdan bir şey geçti gibi hissettim.
Allah çarpsın gerildim ya.
<laughs> Tribe, tribe girdim bak ha. Aa dur daha bir şey sormadım dur. Gel odaklan.
Ses geldi.
Yok be.
Bir ses geldi.
Ya Musa dur daha dur bir şey yapmadım daha bir şey yapmadım gel gel gel.
Ciddi söylüyorum, bir ses geldi. Bir ses geldi şu an.
Dur buraya cevap verecek. Ey ruh! Eğer ki şu an bu odanın içerisindeysen bize bir cevap ver. <laughs> Yapma. Ya küfür etme. Defolun gidin de yani anladın mı? Farkındaysan cevap vermedi. Sen de bir soru sor. Merak ettiğin bir soru var mı? Niye köy evinde oturur gibi oturuyorsun?
Dur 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 tamam dur gerildim abi.
Ruhu böyle mi karşılıyorsun?
Ey ruh.
<laughs> Niye sesin gitti senin?
Ey ruh dur.
Ananı satayım arka.
Lan abi ya.
<laughs>
Ya yapma oğlum ya. Abi yapma, ciddi söylüyorum ya.
Tamam tamam.
Zaten gerginim.
Şey filmlerde vardır ya bir tane.
Anasını.
Aa!
<laughs> Ya. Ya.
<laughs> Aklım gitti.
Ya.
Aklım gitti.
Ya.
Ya, filmlerde vardır ya. İnanmayan birisi vardır. İlk ona girip musallat olurlar.
Evet evet. Evet.
O dur dur daha geçme dur. Merak ettiğim bir soru var mı? Sor.
Kardeşim ilk önce kusura bakma. Geldik seni rahatsız ediyoruz belki. Görev çıktı, yapmak zorundayız. Ey ruh, eğer şu an buradaysan bana bir cevap ver.
Kalemde bir titreme oldu.
Ay!
Ananı.
Anasını satayım! Abi!
Bir dakika.
Oğlum ne oluyor?
Bir dakika.
Lan ne oluyor oğlum?
Kalemde bir hareketten. Bismillah. Musa ben, ben bu odada duramam.
Tövbe bismillah.
Ben bu odada duramam. Ben duramam bu odada.
Bir şey diyeceğim, osurmadın değil mi?
Salak salak konuşma ya.
Ciddi söylüyorum.
Oğlum mal mısın, hareket etti görmedin mi?
Oğlum bu nasıl kendi kendine hareket etti?
Bir dakika ben odadan gideceğim bak giderim ha.
Çık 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 oğlum çık, manyak mısın?
Kesin bu videoda bak. İçimden bir hissiyat diyor ki bu video bittikten sonra gece bizi yatakta rahat bırakmayacaklar.
Ben de öyle düşünüyorum.
Sokağa çıkınca rahat bırakmayacaklar. Hey gece ben nasıl uyuyacağım? Şimdi bu video bittikten sonra nasıl gidip uyuyacağım?
Bahsetme bahsetme bahsetme.
<laughs> Ya sen Musa tribe sokma insanı ya.
Bahsetme kardeşim. Kardeşim bahsetme hadi.
Tribe sokma. Evet şimdi ben de sıra bir tane daha kağıt alıyorum. Tek başına mezarlığa girmek. Niye gülüyorsun?
Bu daha sıkıntı.
Ölüden değil diriden korkacaksın kardeş.
İyi bakalım hadi kardeş. Göreceğiz, korkuyor musun korkmuyor musun?
Ben burada pes ediyorum. Ben videoya devam etmek istemiyorum.
Yok öyle, devam hadi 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 gidiyoruz.
Oğlum tek başına mezarlığa manyak mısın?
Gidiyoruz hadi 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 gidiyoruz.
Musa tek, tek başına.
Gidiyoruz hadi.
Tek başına diyor. Sen de benimle gelsene.
Hadi.
Mezarlığa birlikte girersek okey.
Ben seni dışarıda beklerim hadi.
Ya öyle bir şey yok birlikte <laughs> birlikte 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 birlikte.
Gel. Gel hadi gidiyoruz. Hadi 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 hadi.
Arkadaşlar kendi görevimi yapmak için mezarlığa geldim. Bizim inanışlarımıza göre gece mezarlıkta çok dolaşılmazmış. Tek başına, hele ki tek başına hiç dolaşılmazmış. beş dakika sadece duracağım Musa bak, tamam mı? beş dakika. Bismillahirrahmanirrahim. İçeri girdi.
O bak, ben sana bir şey söyleyeyim.
Kedi içeri girdi, ben girmem. Arkadaşlar genellikle üç harfli varlıklar hayvanlara musallat oluyor. Hayvanlar vasıtasıyla insanları rahatsız edebiliyorlar. Neyse dur, böyle şeyler düşünmeyeceğim. Hemen görevimi yapıp çıkmak istiyorum. Şimdi hızlıca içeri gireceğim. beş dakika on dakika vakit geçireceğim. Tek başına mezarlığa girilmez görevini yerine getireceğim. Umarım videoda başıma bir şeyler gelmez. İçimden, içimden bildiğim bütün duaları edeceğim. O halde kamerayı bana ver. Ben tek başıma gireceğim. Senin gelmene gerek yok.
Emin misin?
Senin ışıkların var. Bak senin bekleyebileceğin bir alanın var. Senin etrafında ışıklar var. Bak şunun altında bekleyebilirsin. Bir şey olmaz. Evet, ver kamerayı bana.
Eminsin?
Eminim eminim. Görüşürüz.
Emin misin tek başına girmende? Ya bana burada bir şey olursa?
Ya şu ışık, bak burada ışık var. Burada bankım var. Bankta oturacaksın. Beni bekleyeceksin.
Ya bana burada bir şey olursa?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar şu an merdivenlerden çıkıyorum. Etrafımda bir sürü mezar var. Bu arada bu çok büyük bir mezarlık. O yüzden fazla sağa sola gitmeyeceğim. Böyle merdivenden yukarı kadar çıksam, içeride birazcık dolaşsam sorun olmaz.
Abi çok uzaklaşma.
Heh.
Çok uzaklaşma, çok korkunç gözüküyor. Karanlıkta kayboluyorsun.
Harbi mi?
Çok uzaklaşma, seni göremem.
Uf, elim ayağım titriyor. Şimdi merdivenlere basamıyorum. Burada vakit geçirmeye çalışacağım. Şu an mezarlığın içerisindeyim ama kan ter içinde kaldım.
Bu manyak çocuk içeriye tek girmek istedi. İçeride şu an ne yapıyor? Başına bir şey geldi mi? Ve burada canım çok sıkılıyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Bence çok büyük cesaret edip girdi içeriye tek başına. Ya ben olsam çok da yemezdi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu videoya sizlerden tamı tamına elli bin like istiyorum. Çünkü diğer YouTuber'lar mezarlığa gidiyorlar, ayrı bir video çekiyorlar. Terkedilmiş yerlere gidiyorlar, ayrı bir video çekiyorlar. Biz bu videoda hepsini deniyoruz. Daha ne yapak ya? Farkımızı ortaya koyuyoruz kardeşim. Bu da işte M iki B kanalının farkı. Zaten herkes farkımızın farkında. Rest in peace. Ses geldi lan. Oğlum burada ses mes geliyor, ben içeriye gidiyorum. Onun yanına gideyim.
Gece yapmamız gerekenlerden birisi de cidden bu. Zaten kim kimin aklı var ki gece buraya gelecek? Gece mezarlığa gelenin aklına şaşarım. Gerek yok. Gündüz gelin, Fatiha'nızı okuyun gidin. <laughs> Gece gelmeyin. Ben etrafıma var ya sürekli bakıyorum. Musa'yı da bu arada aşağı. Bir dakika. Bir ses geldi. Lan. Lan. Oğlum bir ses geldi. Duydunuz mu? <laughs> Bismillah oğlum.
Lan sakin ol, sakin ol lan.
Lan manyak mısın sen?
Tamam ben geldim, aşağıda canım sıkıldı, gel.
Musa bak sen misin bu cidden?
Evet benim.
Oğlum bak böyle şeyler yaşanıyor, filmlerde görüyorum.
Ya yok yok. Ya bana burada bir şey olursa? Ben.
Bir dokun bana, bir dokun.
Evet.
Dokun. Heh, tamam sen misin?
Benim ben.
O zaman dur bir şey diyeceğim. Kamerayı tutsan elim ayağım titriyor. Tutamıyorum. Ben beş dakika dedim değil mi sana? Burada oturacağım beş dakika. beş dakika oturup gidiyorum. Musa.
Ne oldu?
Oğlum bak çok tuhaf sesler duyuyorum. Sen duyuyor musun?
Kedi falan diyor.
Tamam bu kadar yeter. Uf, yeter yeter. Hadi. Oğlum bir şey diyeceğim. Ben de geliyorum Musa.
Ee, birazcık daha görevini tam tamamlamadım. Birazcık daha git aralara, kenarlara git.
Ya Musa <laughs> ben de geliyorum.
Hadi hadi. Lan yürü git.
Uf, çok kötü oldum yemin ediyorum. Arkadaşlar bu arada bu mezarlık ormanın içinde. Bir ormanın içinde. Gece tek başına mezarlığa girmemeniz gerekiyormuş. Yani ben bilmiyorum, korktum, birazcık gerildim ama ben bence görevimi yerine getirdiğimi düşünüyorum. Ne oluyor oğlum, konuşunca bir yankı oluyor ya. Bence çıkma zamanım gelmiş. Ben çıkıyorum. Şu an çıkıyorum. Musa geldim. Yeter mi bu kadar?
Yeter.
Yeter, ben çok gerildim içeride.
Ben dışarıda en az yirmi dakika seni bekledim neredeyse.
Ya Musa yeter ya, bu video bitsin yeter. Bir şey diyeceğim, dur daha kağıt çekmeyelim valla.
Yok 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 yapacağız yapacağız.
Yeter yeter yeter. Musa başımıza gelmeyen şey kalmadı ben.
Hepsini tamamlayacağız.
Oğlum bu videoda beş kilo verdim yeter.
Tek başına terkedilmiş yerlerde dolaşmak.
Bu en fenası. Abo bir de tek başına. Bir de tek başına.
Siz bunun içine neler yazıp koydunuz ya? Gece harbiden ne yapılması gerekiyorsa hepsini yazmış koymuşsunuz ya.
<laughs> Daha dur, daha bitmedi ki. Daha iki üç tane daha kağıt var.
Oğlum tamam cesuruz mesuruz dedik de. Niye başıma bir şey geleceğinden dolayı mutlusun sanki kardeşim?
<laughs> Bilmiyorum.
Biz niye biz başımıza bir şeyler gelmesinden mutluluk duyuyoruz ya?
Hiç bilmiyorum ama bir şey diyeyim mi?
Ama senin korkunu görmek beni mutlu ediyor kardeşim.
Tek başına olman birazcık seni germedi mi şu an?
<laughs> Vallahi şu an evde olduğum için birazcık rahatım. Oraya gittiğimde her şey anlaşılacak.
Hadi bakalım o zaman oraya doğru geçecek gel.
Ya hadi. Arkadaşlar şimdi ıssız bir adada terkedilmiş bir yere geldik. Keşke bana çıkmasaydı ya. Çok kötü oldu bu. Abim de kamera arkasında. Şimdi terkedilmiş bir yere gireceğim. Allah sonumuzu hayretsin. Arkadaşlar normalde bu videonun adamı ben değildim ama bana çıktı. Yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz ki terkedilmiş yerlerde, insan yaşamayan yerlerde başka...
Arkadan birisi geçti.
Onu yapma, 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 yapma kardeşim yapma.
Şaka yaptım şaka.
E şimdi nasıl çekeceğim ben videoyu? Oğlum şimdi her yerden bir şey çıkacak diye zannediyorum.
Şöyle. Yok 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 şaka yaptım, ben buradayım ben, sıkıntı yok.
Sen buradaysan daha sıkıntı. <laughs> Biliyorsunuz ki terkedilmiş yerlerde, insan yaşamayan yerlerde buraları başka varlıklar sahip oluyor. Halk dilinde cin diyoruz biz buna. O yüzden tek başına terkedilmiş yerlere girilmesi tavsiye edilmiyor. İşte biz de ne yapılmaması gerekirse yapıyoruz. Biz de böyle bir kanalız. <laughs> Gece gece başımıza iş alacağız. Oğlum burada bizi kim bulacak? Yardım istesek kim duyacak? Başımıza bir şey gelse kim yetişecek? Allah'ım sana sığınıyoruz ya Rabbim.
Bir dakika, nereye gidiyorsun? Al kamerayı, ben girmem. Tek başına sen gireceksin.
bin lira ver.
Olmaz.
iki bin lira, üç bin lira, beş bin lira, on bin lira.
Kural o. Hayır ben girmem. Tek başına şu kapıdan içeri giriyorsun. Birinci katı dolaşıyorsun. İkinci katı dolaşıyorsun. Geliyorsun.
Tamam. Ne? İçeride mi dolaşacağım? Lan yürü git. Lan yürü git. Bak sesleri duyuyor musun?
Şş. Al kamerayı git.
Oğlum başıma bir şey gelirse.
Anlamam. Al kamerayı.
Arkadaşlar öyle bir yeri seçtik ki etrafta hiçbir bina yok. Tamamıyla ıssız burası. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım her an etraftan bir şey çıkacak diye korkuyorum ya. Kapı sallandı lan. Bak her yer harabe.
Musa, Musa bir şey diyeceğim. Ben dışarıda tek başıma duramıyorum. <laughs> Dışarısı daha korkunç. Sana eşlik edeyim mi? <laughs> Ver kamerayı bana. Ben sana eşlik etmek istiyorum.
Ben de içeride cesurlar gibi giriyordum. Herkese görüyordu bunu. Abi gelmen çok iyi oldu bu arada. Bir an önce bu görevi yapıp çıkmak istiyorum. Hadi gel. Oğlum biri var mı lan orada? Hey. Yalnız biri olsa şey duyacak. Hey. Oy şuraya bir bak. Her yere de dokunma. Oğlum biri çıkarsa diye altıma ediyorum ha. Ciddiyim, biri çık. Biri çıkarsa. Abi ya. Gireyim mi?
Gir.
Buraların hepsi dökülmüş. Bu bina da sağlam değil ha şu an. Abi bir şey diyeceğim. Buraya bir tane kamera sabitleyelim mi?
Neden?
Şimdi biz üst katları gezeceğiz ya. Hani biz burada yokken bir şeyler oluyor mu olmuyor mu kamera kayıt alsın. İzleyenler de eğer bir şey fark edilirse yorumlara yazsınlar bize.
Tamam, okey.
Tamam, kamerayı kurmamız lazım.
Bir şey diyeceğim. Ben çok ben çok gerildim bu arada. Bak üst kata çıkıyoruz, bakıyoruz, aşağı inip gidiyoruz. Görevimiz tamam.
Hadi gel. Siz sakın geceleri terkedilmiş yerlere girmeyin. Bizim yaptığımızı yapmayın. Biz sizler için deneyimliyoruz. Gel. Bir de kendimi fazla korkutmamak için çıkan seslere kedi medi falan diyorum. Mesela bunun burada ne işi var? Bir şey diyeceğim. Bu bina yıllar önce terk edilmişti ve eskiden böyle şeyler yoktu. Demek ki buraya girenler olmuş. Mesela ya içeride biri varsa? Abi buraya bütün yasaklar dizilmiş. Biri peçete bırakmış lan. Ya şerefsizler ya. Burada da bazı şeyler yaşanmış. Lan kendi sesimden korktum ya. otuz bir yazıyor lan. Abi şimdi görevim ne benim? Ben girdim. Şu an ben görevimi yaptım mı?
Sayılır.
Oo, kapıyı kırmışlar. Biri muhtemelen şöyle tekmeyi atmış. Oğlum burayı var ya yağmalamışlar ha. Abi gel gel. Arkadaşlar şöyle tarif edebilirim. Her yer zifiri karanlık. Şu kameranın ışığını kapattığında her yer kapkaranlık. Bak.
Kapatayım mı?
Kapat. Abi aç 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 aç. Oğlum altıma sıçtım.
Abi bir şey diyeceğim, ben bence terkedilmiş yere girdim, görevimi yaptım.
Bence de tamamdır, hadi çıkalım.
Hadi çıkalım. Gece de girmeyin arkadaşlar, biri miri çıkar vallahi yemin ediyorum.
Musa arkanı, bir dakika gel. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Ya abi ya, abi yürü git ya.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Ya yürü git ya.
Bak şurada bir şey gördüm ha bak. Şurada. Şuradan bir şey geçti. Bak siyah bir şey geçti şuradan. Ben oraya doğru gitmem ha. Gördüm Musa, kameradan gördüm. Siyah bir şey geçti oradan.
Çıkalım.
Ben oradan geçmem.
Çıkalım. Abi bak biz böyle videoların adamı değiliz. Bak tam bir görev çıktı. Yapmak istedim, yaptım, hadi gidelim. Bir baksak mı? Ufak bir bak.
Tamam hadi gel birlikte gel.
Ben niye önden gidiyorum lan?
Ben nasıl önden gideyim ya? Kameraman benim.
Dur bekle gel. Kimse var mı birisi burada? Abi ben buraya girmek istemiyorum ya. Korktum, ciddiyim korktum. Abi bir şey diyeceğim. Hadi çıkayım ya.
<laughs> Tamam hadi çıkalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir ses gelse kalbim duracak gibi hissediyorum. Abi terlemişim lan.
Evet belli. Korkudan, korkudan terlemişsin belli.
Ciddiyim, su gibi. Şu kamerayı şu alalım. Ha. Çık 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 çık. Arkadaşlar bana çıkan görevi yaptım. Tek başıma fazla açıkçası totişkom yemedi. Hani abim geldi falan. Eğer ki tek başınıza içeride kalırsanız bence paranormal olay yaşamanız çok olası bir durum. Bu arada benim görevim bitti, sen boku yedin.
Ama sen de bana destek çık bak, ben geldim yanına.
Tamam, sen dışarıda korktuğun için geldin içeri. <laughs> İçeride böyle kötü kokular var. Böyle küflenmiş. Böyle hani leş bir koku var. Tadı vardı lan kokunun neredeyse. Bir de bizim girdiğimiz yer hani öyle diğer terkedilmiş yerlere benzemiyor. Burası yüzyıllar önce terkedilmiş. Böyle yerlere girmeyin. Biz de çıkalım abi yavaştan. Hani çok da rahatsızlık vermeyelim. Bir de gözüm görmüyor artık.
Şimdi sıra bende. Bir şey mi yanıyor?
Yok yok.
Bir yanı kokusu geldi ha.
Osurmuş da olabilirim belki.
Allah seni belanı.
Korkudan.
<laughs> Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu videoda neler yaşadık ya.
Vallahi ben hala neşemizi kaybetmeyelim, yoksa videoyu devam edemeyiz. O yüzden rahatlatmaya çalışıyorum kendimi.
Evet, video devam edemeyiz. Dur. Evet. Evet, şimdi ben de sıra alıyorum. Evet.
Oğlum benim kalbim hızlanmaya başladı ha.
Sara Sarita oyununu oynamak. Abi bu ruh çağırma oyunundan daha felaket bir oyun.
Nasıl bir oyun?
Gel oynarken ben sana anlatayım. Gel. Şimdi bana çıkan Sara Sarita oyununu oynayacağız. Bunun için öncelikle iki kişi olmanız lazım ve iki tane madeni paraya ihtiyacınız var. Bu madeni paranın birisi sende oluyor. Diğeri de bende. Sara ve Sarita iki tane ikiz kardeş. Bunlar şeytanın kızı olarak anılıyormuş. Bu Sara ve Sarita.
Hı hı.
Bu Sara Sarita ile oyun oynamak istiyorsan şu soruyu soruyormuşsun. Sara Sarita seninle oyun oynayabilir miyim diyorsun. Dedikten sonra bu parayı böyle arkana doğru fırlatıyorsun. Eğer ki attığımız madeni paraların ikisi de yazı olursa bu evet demek oluyor. İkisi tura olursa bu hayır demek oluyor. Sana yazı bana tura çıkarsa bu belki demek oluyor. Ama oyunun şöyle bir lanetli tarafı var. Bu oyuna başladıktan sonra bitirmek için tekrar Sara Sarita'ya sorman lazım. O evet demeyene kadar bu oyunu bitiremiyorsun. Bitirmeye kalkarsan gece başına çok tuhaf şeyler geliyormuş. Böyle şeyler anlatılıyor.
Ha. Arkadaşlar bizi okuyun, oradan okuyun. Okuyun, üfleyin üzerimize.
Okuyun böyle. Üç elham bir kul valla.
Evet, yorumlara şey yazın, bir şeyler yazın. <laughs> Hadi bakalım oynayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Soruyorum.
Sor.
Sara Sarita seninle oynayabilir miyiz?
Ne çıktı?
Yazı.
Yazı.
Ne?
Vallahi yazı çıktı.
Ciddi misin?
<laughs> Yemin ederim. Bu evet demek oluyor.
Oha.
Bu evet demek oluyor.
Oha.
Tamam. Başka ne soru sorayım? Artık şimdi oyuna dahil olduk bu arada. Biz de oynamak istiyor. Biz de şu an oynamak istiyor.
Oğlum.
Oyuna dahil olduk.
Oynamak istemiyorum şu an.
Soruyorum. Oyundan çıkmak mı istiyorsun?
Sor. He he.
Dur daha yeni başladık. Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Ne bileyim ne kabul edeceklerini nereden bileyim?
<laughs> Hadi soruyorum. Sara Sarita oyundan çıkabilir miyiz? Bak. Ne çıktı?
Yazı.
Yazı. Ha!
Ha çıktı.
Bu evet mi demek oluyor?
Evet.
<laughs> Oy kurtulduk.
Oh be.
Bir dakika biz direkt bizi oynamak istemediler.
Oh be. Ben ilkten inanmadım.
Tamam bir şey daha sormak istiyorum ben, gelsene.
Tamam sor.
Sara Sarita, Musa'yı dövmek istiyor musunuz?
Ne çıktı?
Yazı.
Tura.
Belki diyorlar.
Belki. Yok dövmek istemiyorlar.
<laughs>
<laughs> Aa gel gel video like atsınlar mı?
Aa evet.
Hadi hadi.
Evet doğru.
Hadi.
Sara Sarita, bu videoyu izleyenler kanala abone olup videoyu beğensin mi?
Hadi.
At.
Ne geldi?
Yazı.
Yazı.
Hadi.
Ciddi söylüyorum yazı.
Bu, bu kanala abone olup like atıyorsunuz bak. Sara Sarita size bulaşır sonra.
Evet. <laughs> Sardı.
<laughs> Bu oyun biraz sardı. Çok ürkütücü bir oyun değil ama böyle ikimize de yazı çıkması veya ikimize de tura çıkması birazcık ürpertti beni. Arkadaşlar bu oyunun çok fazla bir korkutuculuğu yok ama bir tık eğlendik biz.
Evet, bir ses mes yok, bir şey yok.
Bir şey yok, ürkütücü bir şey yok. Bu korkutucu bir şey değil yani bu arada.
Evet ya, eğer bir şey korkutmuyorsa bizi, biz korkuyormuş gibi yapmıyoruz. Yani.
Aynen öyle. Bu eğlenceliydi ama sadece beni ürperten nokta ikimize de yazı çıkması. Bu tesadüf de olabilir, bilmiyorum.
Evet. Evet, sarıyor, bu oyunda bir şey yok.
Bir diğer yapılmaması gereken şeyi test etmeye geçelim.
Evet, Saray. Sara, Sarita, Saray.
Heh.
Abi artık bitsin ya. Ciddi söylüyorum, neler çektik ya.
Ben...
Niye bu kadar şey yaptık ki?
Benim başım ağrıdı biliyor musun bu videoda? Cidden çok başım ağrıdı. Son görevi çek hadi. Hadi sen de sıra. Hadi yapak bitsin.
iki yüz yetmiş üç yüz bir elli yedi doksan yedi numaralı telefonu aramak.
Bu galiba lanetli bir numara. Bu lanetli bir numara galiba.
Şimdi bu benim eski sevgilimin numarası.
<laughs>
<laughs> Lanetli, o da lanetli.
O da lanetliydi. Senin bu şakan dolayı tebrik ediyorum.
Tamam, şaka yaptım.
Moralimizi yerine getirdin.
Evet.
Bu şakaya bu videoda ihtiyacımız vardı.
Evet. Bu şaka maka bir tarafa da bu numara kimin numarası?
Bu galiba bu te- aranmaması gereken bir numara bu.
Aranmaması gereken mi?
Yani bu numarayı ararsan başına artık ne bileyim polisler mi evini basar. Artık üç harfler musallat olur. Ne bileyim dolandırılır mısın? Bir şey mi yaparsın bilmiyorum ama başına geleceğini göreceğiz. Hadi gidelim arayak.
Tamam.
Hadi gel. Bu arada sadece sen arıyorsun. Ben konuşmayacağım. Ha. Bu arada telefonu kime açacağını bile bilmiyorum. Arıyorsun kimle konuşacağımızı.
En fazla ne olabilir?
Belki de mideni bulandıracak konuşmalar yapacak. Bu arada ben çok merak ettim bu telefon numarasını kim bizi karşılayacak.
Göreceğiz bakalım.
Hadi gidelim arayak.
Gece aranmaması gereken numarayı şimdi arayacağım. Hazır mısın?
Bende bir sıkıntı yok. Sen konuşacaksın. Ben konuşmam.
Tamam. En fazla ne olabilir ki?
<laughs> Bilmiyorum işte, göreceğiz.
Tamam, tuşluyorum. iki yüz yetmiş üç yüz bir elli yedi doksan yedi arıyorum. Çalıyor.
Oha.
O nasıl çalıyor böyle bir numara?
Niye çalıyor? Bir ses geldi.
Evet, işte sonunda bize bağlandı. Bu arama boyunca sana rehberlik edeceğim. Fakat yasaklanan bu numarayı aramaya cesaret ettiğin için seni tebrik ederim. Çünkü bu aramadan sonra başına çok kötü şeyler gelecek. Eğer ki gelmesini istiyorsan bire bas. Kurtulmak istiyorsan dokuza bas. Seçenekleri tekrar duymak için ise beşe bas.
dokuza bas, dokuza bas, dokuza bas, dokuz.
Bence troll bir hat.
dokuza bas, dokuza bas.
Evet, bu numarayı neden aradığını bilmiyor olabilirsin. Veya belki farklı bir numarayı aradığını düşündün. Ama parmakları seni yanılttı. Ya da bir yerde bağlantı hatası olabilir. Bizi yetmiş sekiz altmış dört uzantısından geri ara.
yetmiş sekiz altmış dört, yetmiş sekiz kapattı. yetmiş sekiz altmış dörtten geri ara dedi.
Bir şey diyeceğim.
yetmiş sekiz altmış dört arasana.
Oğlum ben troll zannettim.
Dur yetmiş sekiz altmış dört ara ara bir ara ara. yetmiş sekiz dur bir dakika. yetmiş sekiz altmış dört ara bakayım bir daha.
Şaka falan zannettim.
Çalıyor, çalıyor. Telefon ses geliyor, bir sesler geliyor.
Alo.
Alo. Alo.
İlk hatırladığım şey sizin gibi kullanıcılara yardımcı olmak için bu aramada olmam. Devam etmek için sıfır tuşuna basın.
Bas, bas.
Karanlıkta yaşanan bir olayı hatırlatmak için yardıma ihtiyacınız varsa ikiye basın. Eğer müziği duyuyorsanız üçe basın. Ana menüye dönmek için ise dörde basın.
üç, üçe bas, üçe bas, üçe bas, üç.
Hakkımda daha fazla bilgi edinmek istediğinizi hissediyor gibiyim. Bunun için istediğiniz zaman bire basabilirsiniz. Durdurmak için ise beşe basabilirsiniz.
bire bas, bire bas, bas bire. Ne oluyor lan? Oy.
Oğlum bu ne, kapattım oğlum.
Ne oldu lan sonunda?
Aa, ben şaka zannettim ilk başta.
Sonunda ne oldu? Sonunda böyle ıh, ıh, ıh diye sesler çıkmaya başladı. Duydun mu?
Ben nedense hala böyle troll hat falan olduğunu düşünüyorum. Oğlum kanım çekildi benim var ya.
İlk başta çok bir, bir şeyler saçmaladı.
Evet, dinlerken böyle tüylerim diken diken oldu. Dedim biz neyi aradık?
İlkten bir saçmaladı bir şey oldu.
Bizi yönlendiriyor çünkü. Başım ağrıdı ha bu videoda.
Musa bu numara bu numara başımıza bela olabilir mi?
Başım ağrıdı. Olur.
Engellesene. Engelle engelle. Bir de aramasın. Bizi ara, bir şey olur sana mesaj falan bir şey atar. Engelle bence ha. Abi terkedilmiş yerlere gittik. Tek başımıza bir yerlere girdik.
Evet. Ruh muh çağırdık.
Her şeyi yaptık. Artık şu son görevi görüp bir an önce yapıp videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü uzun bir süre bu videonun etkisinde kalabilirim.
Evet.
Uf, ne gündü ya. Bir de full geri çektik ya videoyu.
Harbiden ne gün. Çok çok.
Gündüzü özledim Musa.
Evet.
Gündüzleri özledim. Atıyorum elime bakayım. Ee kalmamış.
Bakayım bitti mi?
Yo ha, bak. Bak bitmiş.
Ana.
Bitmiş.
Bitmiş lan. Oh be, bitti. İyi ki bitti ya.
Şükür ya. Şükür. Eğer ki bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Gelmesini istiyorsanız.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Bize dua edin, inşallah bu videodan sonra başımıza bir şey gelmez. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.